İşe devam edelim, dinlemeye devam edelim. Salih Yüce bizle birlikte. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için.
Salih kardeşimiz kanseri yendi ve gerçekten örnek bir çaba ortaya koydu.
Kanseri yendiniz.
Bence kendisinin bu hikayesini dinlememizde çok çok fayda var.
Hem o hikayeyi dinleyelim hem de tabii Genç Birikim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olduğuna da dikkat çekelim. Buyurun.
Ben Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum. Öncelikle bize ve bu programı yaygınlaştırılması için, diğer gençlerin önünü açtıkları için. Kendim 1999 yılında yumuşak doku kanserine yakalandım. 2004 yılında Ulusal Ajans'la tanıştım. Aslında bakarsanız normalde bir kanser hastası, dil bilmeyen birisi ve Muş'ta yaşayan birisinin bu programlardan çok uzak olması gerekiyor. Ama işin içine girince, böyle bir programın varlığını hissedince, görünce gerçekten yani bambaşka bir duyguya kapılıyorsun. Ve ben normalde hayata belki küsebilirdim, belki kanserim diye kendi köşeme çekilebilirdim. Ama bu programlar aracılığıyla kanser alanında bir survivor oldum ve bu alanda bilinen, tanınan birisi oldum. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da birçok network'ün içerisinde yer almaya başladık ve ciddi anlamda bu programların sayesinde hem kendimizi geliştirdik hem gençlerin önünü açmış olduk. Yine aynı zamanda biz Muş'ta, yani coğrafi bakımdan da uzak bir bölgede olmamıza rağmen birçok gencin de önünü açmış olduk. Sadece 1 Şubat döneminde kabul edilen projelerimizle yaklaşık 70 gencimizi İngiltere'den İspanya'ya, Litvanya'dan Estonya'ya, Prag'a kadar göndereceğiz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bağış. Ne dersiniz? Hem hayat hem kariyer açısından bir başarı öyküsünü dinledik, değil mi?
Ve Ahmet'in o hastalıkla mücadelesinde böyle bir motivasyonun da ben çok faydası olduğuna inanıyorum. Yani onu hayata bağlayan, kendisinin yaşayabildiği o farklı tecrübeyi başkalarının da yaşayabilmesi için, bakın ne kadar büyük bir gururla anlatıyor ki ben de gerçekten çok duygulandım. 70 bin insanın 70'i Ahmet'in çabalarıyla bu sene Avrupa'ya gidecek. Bu çok önemli bir şey. Demek ki bir kişi işte gidiyor ve 70 kişinin hayatını değiştirebilecek bir birikimle dönüyor. Hem kendi hayatının önemli bir motivasyonunu, önemli bir heyecanını yakalıyor ve çok ciddi bir hastalığa karşı mücadelesinde ona güç veriyor. Hem de 70 tane hayat değişiyor. Bu arkadaşlarımız Avrupa'da gördükleriyle, öğrendikleriyle belki burada mesleklerinde ilerleyecekler, belki eğitimin önemini anlayacaklar, belki Avrupa ile ilgili burada başka ön yargıları olanların ön yargılarını kıracaklar. Ama aynı zamanda bu ülkenin vatandaşlarının artık dünyayla barışık olduğunu ve dünyaya açılabilecek özgüvene sahip olduklarını görmüş oldular. O 70 kişi de döndüklerinde 70'er kişiyi etkilerse işte bizim zaten çok hızlı bir şekilde Türkiye'deki sorunları giderebileceğimizi gösteriyor.